Uzaklara gideceğiz aslında. Kanlı ve hain gece 15 Temmuz gecesinin darbe girişiminin baş aktörlerinden FETÖ elebaşı Fethullah Gülen. Biliyoruz ki Pensilvanya'da yaşıyor. Haber Global muhabiri Saadet Çelikçi de Pensilvanya'da Fethullahçı terör örgütünün elebaşının yaşadığı o yerde bize izlenimlerini aktaracak. Saadet, sendeyiz.
Darbe girişiminin üzerinden 8 yıl geçti ama planları çok daha öncesinde yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Pensilvanya'nın Saylorsburg kentinde yapıldı. Burası Amerika Birleşik Devletleri'nin Pensilvanya eyaleti ve Fethullahçı terör örgütü FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in 1999 yılından beri 25 yıldır yaşadığı yer. FETÖ'nün karargahı, FETÖ'nün beyni olarak bilinen yer ve burası FETÖ'nün aslında kaldığı, elebaşının kaldığı, yine darbe girişiminden sonra kaçanların da kaldığı çiftlikti. 400 dönümden oluşan bir çiftlikti ve 15 Temmuz hain darbe girişimi burada planlandı. Buraya ben yaklaşık 15 dakika önce geldim. Araç giriş çıkışlarının olduğunu görebiliyoruz. Yaklaşık 5 dakikada bir araç giriş çıkışı oldu. Ben geldiğimden beri yanımda bir Uber şoförü durdu ve bana burada ne yaptığımı sordu. 15 Temmuz darbe girişiminin yıl dönümü olduğunu, Fethullah Gülen'in burada kaldığını söylediğimde başka yerde arasanız iyi olur dedi Uber şoförü. Yine aslında aracımı buranın çiftliğin hemen girişinin üst bölümüne, üst sokağına park etmiştim ve kırmızı araçlı bir kişinin aracından inip aracın fotoğrafını çektiğini de gördüm, çektiğine de şahit oldum. Ben önce çevreyi göstermek istiyorum. Burası Pensilvanya eyaletinin Saylorsburg kenti ve FETÖ'nün karargahı olarak bilinen, FETÖ'nün beyni olarak bilinen çiftliğin girişi. Daha önce bu çiftlikte aslında Amerikalı askerler, üniformalı askerler olurdu. Ama şu an baktığımızda içeride sadece bir kişi gözüküyor. O da zannediyorum ki beni görünce görünmeyecek bir yere geçti. Araç giriş çıkışları oluyor içeri ve araç giriş çıkışları oldukça da kapı bir açılıp bir kapanıyor. Burasının 400 dönümlük bir arazi olduğunu söyleyebilirim. Ve Fethullah Gülen 1999 yılından beri burada kalıyordu ama yaklaşık bir ay önce Fethullah Gülen'in yeğeni Ebu Seleme Gülen'in bir iddiaları ortaya çıkmıştı ve Fethullah Gülen'in buradan ayrıldığını söylemişti. Fethullah Gülen kaçtı mı, kaçırıldı mı, öldü mü iddiaları vardı ama bir fotoğrafı servis edildi ve daha sonra nerede olduğu merak edildi Fethullah Gülen'in. Ebu Seleme Gülen yapmıştı açıklamayı.
Güvenlik güçlerinin aslında burada olmadığını görüyoruz. Ziyaretlerin durduğu söylendi ve bir sessizlik hakim burada. Sadece araçların geçtiğini, araçların giriş çıkış yaptığını görebiliyoruz. Burası girişi çiftliğin ve zaman zaman da buradan araçlar geçiyor ama 400 dönümlük olduğunu söyleyebiliriz ve içeride villalar var, misafirhaneler vardı burada. Yine ziyarete gelenlerin kaldığı, misafirlerin kaldığı yerlerde vardı. Bir sessizlik hakim olduğunu görebiliyoruz. Çünkü eskiden buraya baktığımızda, buradaki görüntülere baktığımızda Amerikalı askerler vardı. Kontroller çok sıkı yapılıyordu özellikle içeri girenlere. Ama şu an baktığımızda araç giriş çıkışı olduğunda sadece kapıların açıldığını görebiliyoruz. Evlerinde boşaltıldığı söylendi. Sadece içeri araç giriş çıkışları oluyor. Ebu Selime Gülen çektiği bir videoda açıklamıştı. Kaçırıldığını söyledi. Örgütün kara kutusu olarak bilinen Cevdet Türk yolu Barbaros Kocakurt, Mustafa Özcan Gülen'in doktoru Kudret Ünal tarafından bilinmeyen bir yerde tutulduğunu söyledi. Ebu Selime Gülen yine çektiği videoda ölme hocam, bizi böyle terörist bırakıp gitmeye hakkın yok dedi. Öldü iddiaları servis edilen fotoğraftan sonra boşa çıktı ama nerede olduğu şu anda Fethullah Gülen'in bilinmiyor ama çiftliğine baktığımızda 25 yıldır kaldığı o terör yuvasına baktığımızda 15 Temmuz hain darbe girişiminin yapıldığı yere baktığımızda şu an sadece araçların giriş çıkış yaptığını, bazı araçların girdiğini ve yaklaşık 10 dakika sonra da çıktığını görebiliyoruz. Yine bu aracın da buraya yaklaşık 10 dakika önce girdiğini söyleyebiliriz. Nerede olduğu bilinmiyor şu an Fethullah Gülen'in ama buradan çıktığı iddiaları var yeğeni Ebu Selime Gülen tarafından. Amerika Birleşik Devletleri'nde 25 yıldır kalıyor Fethullah Gülen. Özellikle Türkiye'nin 7 kez iade talebi oldu ama bu talepler binlerce sayfalık dosya gönderildi Amerika'ya. Deliller sunuldu yine Amerika'ya ama hiçbiri mahkemeye sunulmadı ve Türkiye'nin talepleri kabul edilmedi. İadesi için ilk talep 15 Temmuz'dan 4 gün sonra verilmişti iadesi için Türkiye tarafından ve daha sonra 6 kez daha iade talebi oldu. O zamanın ABD Başkanı Barack Obama'ydı ve yardımcısı ABD Başkanı, şu anki ABD Başkanı Joe Biden'dı. 15 Temmuz darbe girişiminden 40 gün sonra gitmişti Joe Biden Türkiye'ye ve kendi gözleriyle görmüştü o hain darbe girişiminin etkilerini. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'la iade için konuşulduğunda kongreye bırakmıştı, kongreye sözü atmıştı.
Şu an ABD Başkanı Joe Biden ama 7 kez iade talebinde bulundu Türkiye. Yine baktığımızda hiçbir talebine karşılık verilmediğini biliyoruz. Terör yuvasının girişi burası. Sessizlik hakim, sadece araçların giriş çıkışları yapılıyor burada. Sadece araçlar 10 dakika içeri giriyor ve çıkıyor. 400 dönümlük bir arazi burası ve içeride villaların olduğunu, misafirhanelerin olduğunu biliyoruz ama şu an o misafirhanelerde de kimse kalmıyor. Sadece bir kişi duruyor kapıda, güvenliği sağlayacak bir kişi duruyor. Eskiden Amerikalı üniformalı askerler de vardı kapıda ama sadece şu anda bir kişinin sadece araçların giriş çıkış yapabilmesi için kapıyı açtığını görebiliyoruz. Onun dışında sessizlik hakim olduğunu söyleyebiliriz ve Fethullah Gülen'in, FETÖ'nün elebaşı Gülen'in nerede olduğu şu an bilinmiyor ama yeğeni Ebu Seleme Gülen'in açıklamalarına, çektiği videoya baktığımızda da kaçırıldığını, buradan ayrıldığını, sağlık sorunları nedeniyle de daha sessiz bir ortamda kaldığını söyleyebiliriz.